Evet, biz bu yıl hayvanlarımıza patates getirdik. Patatesin tonunu aldık 130 liraya. Ahlat'tan buraya kadar getirdik. 140 lira verdik. 60 kilometrelik bir yol için patatesi 140 liraya getirdik buraya. Beyaz samanın tonu 800 liradan. Bu yüzden bizler hayvancılık yapmakta çok zorlanıyoruz. Hayvanlar da para etmiyor. Bu yüzden biz patates getirdik Ahlat'tan bu yana. Ahlat'taki patatesler çok güzel, hayvanlar için güzel bir besin kaynağı. Hayvancılık yapanlara öneriyoruz. Patatesi alsınlar, patates versinler hayvanlara. Yani ve şu an biz hayvanlarımıza veriyoruz. Memnunuz bu patatesden. Hayvanlar için güzel, besin kaynağı güzel. Hayvanları verimi olsun, et verimi, süt verimi olsun. Bayağı bir ilerleme oldu hayvanlarda. O yüzden memnunuz. Hayvancılık yapanlara öneriyoruz. Patatesi versinler hayvanlara. Çünkü saman fiyatları çok pahalı.
Peki.